Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzu bir arkadaşımızın isteği üzerine çekiyoruz. Arkadaşımızın bizden isteği şuydu. Videolarımızı izlemiş sağ olsun. Ee, mevcut kurulu sistem üzerinde hareket algılayan kameranın e, yerelde çalışan monitörde ekranın büyümesi on saniye, on beş saniye, yirmi saniye gibi sürelerde ekranda kalması ve hareket geçtikten sonra tekrar ekranın on altılı, yirmi dörtlü, otuz ikili kaça böldüyse buna geri dönmesiyle ilgiliydi. Şimdi burada yapmamız gereken, kameranın arayüzüne girdikten sonra alarm menüsüne giriyoruz. Alarm menüsünde video algılama. Video algılama menüsüne girdikten sonra burada hareket algılamayı aktif ediyoruz, etkinleştiriyoruz. Kaç numaralı kanal? Biz yedi numaralı kanalda vermiştik. Burada kanalı kaydet, resim depolaması, tur. Resim depolamasını ister seçebilirsiniz, ister seçmeyebilirsiniz. O an resimleri çekip algılaması için. Burada önemli olan aktif etmeniz. Turu aktif etmeniz. Turu aktif ettikten sonra hangi kanalsa o kanalı seçmeniz. Biz yedi numaralı kanalı seçtik. Burada e, tabi bölge ayarlamak istiyorsanız, çizmek istiyorsanız o bölgeyi çizebilirsiniz. E, çizmek istemiyorsanız tamamını algılayabilirsiniz. Plan varsa işte zaman planlarını buradan ayarlayabilirsiniz. Hangi saatler arasında olacağını. E, eğer P T Z kameranız varsa o, o tarafa dönmesini istiyorsanız P T Z'yi buradan verebilirsiniz. Ve burada kaç saniye duracağı on saniye, on beş saniye, yirmi saniye gibi sistemini yaptıktan sonra burayı uygulayıp kaydettiniz mi hareket algıladığı zaman sistem ekran büyüyüp küçülecektir.